Arkadaşlar merhaba. Şimdi demir lambaderimizin kurulumunu yapacağız. Size örnek olsun diye göstereceğim. İlk önce biz buraya bir klip, klips bağlıyoruz. Birbirine değip çizmesin diye. Onu yavaşça hemen falçatayla bir kesiyorum açmak için. Yani bu kargoda gidip gelirken hani sürtünmesi olmasın diye. Burada bir somunumuz var. <clears throat> Devamlı müşteri arkadaşlarım soruyor. Bu böyle kırık mı geliyor diyor. Hayır efendim, biz bunu bilerek alıyoruz. Ayarını yapmak için. Bunu böyle, bunu böyle yavaş yavaş e, çekiyoruz buradan. Kabloyu. Bunu buradan getir böyle. Şöyle. Bunu buradan böyle yavaşça yerleştirdik. Şimdi tek yapacağımız şey bu vidayı buradan sıkmak. Böyle yapıp böyle geliyor. Buradan vidamızı sıkıyoruz. Elimizle zaten öyle bir ayarlıyoruz ki elimizle sıksak daha yumuşak zaten. Böyle güzelce sıktı mı? Evet, kabloyu da buradan biraz daha çekti mi zaten uzuyor. Evet, böyle. Ama ben daha sağlam, daha güzel olması için evdeki ev bir penseyle veya bir anahtarla biraz daha sıkıyorum. Sağlam yere bassın diye. Sıktım. Evet. Şu anda sağlam. Şimdi yere koyuyorum. Yere koyuyorum. Şöyle. Şöyle bakın, hafiften bu tarafa doğru böyle, yani bir iki milim eğik gibi. Böyle hafiften basıyorum. Böyle bir kere. Bunun ayarını bir kere yaptıktan sonra tamam. Şimdi üst tarafına geçiyorum. Üst tarafından da e, kablosunu fazla bırakıyoruz. Böyle çektim yukarı doğru. Bunu sadece buraya, zaten vidalı bu. Duy, duy kısmı vidalı. Bunu böyle sıkıyoruz. O kadar. Bu bu kadar. Bu kadar. Şimdi bu demiri ayarladıktan sonra fişimiz burada. Demiri ayarladıktan sonra böyle bir e, başlığımızın plastik çerçevesi var. Başlığımız da burada. Plastik çerçeveyi dağılmasın diye pla- böyle e, lastiğe sarıyoruz. Bunu buraya bıraktık. Bu çok önemli. <clears throat> Bununla, yani demirle başlığı sabitlemek için kullandığımız siyah rondele. Plastik rondele. Şimdi biz bunları <clears throat> hemen birleştiriyoruz. Zaten burada yerleri var. Ee, görebiliyor musunuz? Yani böyle tık takılıyor zaten çok basit bir şekilde. Gördüğünüz gibi yukarıdan taktım. Bunu buradan da takıyorum. Bu kadar. Gördüğünüz gibi bu da burada. Şimdi başlığımı açıyorum.
<clears throat> Başlığımı açıp kurulumunu yapacağız inşallah. İlk önce alt taraftan başlıyorum. Bunu buradan takıyorum. Bir. Birinciyi geçirdik. İkinciyi geçmeli zaten. Bunlar çok basit. İkinciyi de geçirdik. Kamerayı iyi alıyorsa böyle tık diye zaten yerine oturuyor. <clears throat> Bunu da yapıyoruz. En son geldiğimizde geldiğimiz nokta burası. Tekrar üstüne, yani birinci yaptığımızın üstüne yapıyoruz. Olay bu. Böyle geliyor. Şimdi ikinci plastik çerçevemizi buradan geçiriyoruz. Bir, üst taraftan. Burada da dört tane geçireceğimiz yer var. Böyle ikinciyi de geçirdik. Şöyle üç. Hemen çıt diye geçiyor zaten. Bunu buradan kaldırıyoruz. Heh. Bu da geçti. Bunu da buradan geçirdik. Çerçevemiz böyle. Potluk olmasın. Şöyle güzelce bakalım. Yani olay bu. Şuradan şöyle çıktı galiba. Evet. Nereden kasıyor diyordum ben de. Heh. Buradan. Şimdi olay bu efendim. Bunu görüyorsunuz. İçeriden bir şey yok. Buradan böyle güzel. Şimdi bu rondeleye geldi. İşimiz bu rondeleye. Bunu buraya takıyorum. Zaten geçmeli. Üstten bakın lütfen. Bu rondeli de buraya sıktırıyorum. Elimizle. Zaten kolay. Biraz sıktım mı kımıldama yapmaz. Bu işlem bu kadar. Şimdi fişe takacağım. Fişe takacağım. Böyle bir bakalım. Evet. Evet. Fişe takacağım. Lambasını takıyorum. Hemen yandı zaten. Bu aç kapa. Böyle güzel bir lambaderimiz oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.